Kenan Bey, siz e, bizim işte daha önceki sohbetlerimizde e, Mu dilini de bildiğinizi söylemiştiniz, değil mi?
Hı hı. Evet, Mu dilini biliyorum.
E, nereden biliyorsunuz? Ve bunun Mu dili olduğunu biz nereden biliyoruz?
Evet, onlar <laughs> Evet, ben e, Madigar Türgen benim üstadım, e, Hunza Türklerindendi kendisi.
Hı hı.
O bana öğretti bunu.
Hı hı.
Ben aslında normal doğuştan yeteneğimin olduğunu fark etti. Bağlantıları kurmamdan fark etti.
Mantık kurmanız.
Bağlantı kurma lisanı diye bir şey vardır.
Hı.
Bir şeyleri bir şeylere yansıtarak onu toplam bir tevhid. Yani biz tevhid ehliyiz derken şunu kati, tevhid ehli demek işaretleri toplayan demek.
Hı hı. Hı.
Ortaya koyan, o ortaya koyduğumuz ise mananın ta kendisi. Yani bugün manna diyoruz, ne?
Bunun içinde e, akıl, e, sağduyu ve şey gerekiyor değil mi?
Altın. Altın nokta yani. Hı hı.
E, ve bir araştırmacı ruh, bir hayal dünyası gerekiyor.
Beceri gerekiyor, bilgi ve birikim gerekiyor. Tabii, tabii, tabii.
Peki bunun Mu dili olduğunu nereden biliyorsunuz?
Hı hı. Çünkü diğer dillerden çok farklı. Diğer hiç yeryüzünde şu anki var olan diyelim ki yüz yirmi beş küsür galiba dil var.
Hı hı.
Benim yanlış hatırlıyorsam düzeltin.
Ben de tam olarak bilmiyorum ama sanırım.
Hı hı. O dillerden çok farklı. Mesela etna maha ilana mesela. Ben buraya geldim dedim mesela. Ama bu dil yok. Bakın araştırın. Hiçbir yerde duyamazsınız. Bunu ben sadece kendime saklıyorum. Yakın çevremdeki insanlara saklıyorum bu dili. Bu dili bilen yok yani.
Hı hı. Yani şu an dünyada bu dili bilen sizden başka bir insan yok mu?
Hı hı. Yok, hayır. Hocam biliyordu.
Hı hı.
Hocamın eğittiği bir arkadaşımız daha var.
E şimdi böyle olunca ben bunun doğru dil olduğunu nereden bileceğim?
<laughs> O
Gerçekten mu olduğunu?
bilemezsiniz. Bilemezsiniz. Şöyle bilirsiniz doğru olduğunu. Size işaret ettiğim bulguların doğruluğundan anlayabilirsiniz. Ben size mesela derim ki orada bir yazı vardır. O yazıyı ben okurum.
Hı hı.
Derim ki bakın Akdeniz'in işte şu bölgesinde bir uygarlık daha var derim. Siz gider orada bir araştırma yaparsınız, bir uygarlık bulursunuz, gelirsiniz bana.
Geçen gün bir video seyrettim.
<laughs> Böyle yani. Ancak bu şekilde ortaya çıkar.